Evet, bir an yoldan emin olamadım. Ee, buradan Karatepe köyüne geçiliyor mu diye sordum. Geçiliyor dediler. Bakalım. Evet, yavaş yavaş köyün içine giriyoruz. Evet, zeytin içinde bir bisiklet vardı. Güzel çocuk bisikleti. Azaplı köyünü devam ediyorum içinde. Hayır, çevre yolu gibi mi anlamadım ama bakalım. Buralardan hızlı indiğimiz net bir görüntü hatırlamıyorum. Camiye geldik. Evet. Şimdi <laughs> sorun büyük yani. Hmm. Burada çok dik bir yer var. Bir tane çalışıyor. Ha, köyün içinden değil de bu. Çevre yolu gibi geçiş yapıyor bu. Karatepe'ye gidiyor mu yol? Karatepe.
Gidiyor.
Karatepe'ye gidiyor mu?
Gidiyor.
Tamam. Sağ olun.
Hemen kita para.
Aynı çevre yolu. <laughs> O girişteki sapaktan girseydim köyün içine gidecektim. Veya alttaki yoldan, karşıdaki toprak yoldan aşağı Karatepe'ye inecektim herhalde. Şimdi böyle e, kısa dik yollarda köyden çıkışımı yapıyorum. Toprak yola buradan gireceğim. Ha, şurayı hatırladım. Evet, doğru yoldayım. Şurada su aksaydı iyi olacaktı ama su yok. Evet, artık toprak yola girdim. Planıma göre e, Yarendede'den Malgaç Emir'e inene kadar böyle toprak yollarda devam edeceğim. Azaplı köyüne veda ediyoruz. Ve şimdiki hedef şuradaki karşı duvardaki sırt hattına ulaşabilmek. Buradan da az bir mesafem kaldı. Evet, kısa sürede e, yüksek irtifa aldığımız için kulağım şitledi ama e, basınç dengelemesi oldu. Dolayısıyla sesimi daha iyi duymaya başladım. Böyle toprak yoldan bu vadinin devamını getireceğim. Ondan sonra e, buradan saydığımda ne vardı? on yedinci dönüşte Karatepe Şehitliği'ne yol ayrımına toprak oraya varacağım. Haydi bakalım. Yollar böyle arkadaşlar.
Evet, Azaplı'dan sonra bu çıkış beni çok yoruyor, yoruyor açıkçası. Şu an iniş yaptık. Daha doğrusu Karatepe'den indikten sonra bu noktadan geçerken bu yokuş bayağı bir yoruyordu bizi. Şu an artık bahçe yolları gibi yollardan devam ediyorum. Yani yolum iniş çıkışı devam ediyor. Daha sonra şu sol taraftaki yarımadayı çıkışını gerçekleştireceğim. Evet, şurada zikzaklar başlıyor. Yani dediğim şey şu solumda yer alan yarımada. Bu sürüklenmiş gelmiş gibi oraya tırmanacağım. Hadi bakalım. Hayırlı işler. Bayram hocamın kulakları çınlasın. Bayram hocamın deyişi. Rampa başladı mı? Hayırlı işler demesi. Evet. Güzel bir söz.